Kartal Kavşağı dahil, ben zaten onu hem Memduh Başkanımıza hem sanayi odasındaki toplantılarda bahsetmiştim. Kazım Yücel Bey bunu sürekli ön plana taşıyor. Ben Kartal Kavşağı'na dokunulmasına, katlı kavşak yapılmasına kesinlikle karşıyım. Bu çok büyük bir hata olur. Kartal Kavşağını rahatlatmanın yolu alternatif güzergahlar oluşturmaktır. Bunlardan bir tanesini şimdi oluşturduk Büyükşehir Belediye'mizde. Memduh Başkan da ya belki hakikaten Kartal Kavşağı'na gerek yok diyebilir. Şu anda Teknopark'ın oradan Eşref Bitlis Bulvarı'ndan biliyorsun üniversiteye giriş var arkadan.
Hı hı.
Onun hemen yanından askeriye ile üniversite arasından bir yol açtık. Şu anda bir hafta içerisinde herhalde hizmete açacağız. Maya Göz'ün olduğu Talas Bulvarı'na çıkıyor. Bu çok önemli bir aks.
Farabi ile şeyin bağlandığı yer mi Talas'ın?
Yok, orası değil. Şimdi Kartal Kavşağı'ndan Talas'a doğru giderken sol tarafa üniversiteye dönmeden önce bir petrol istasyonu var biliyorsunuz.
Tamam. Tamam. Evet.
Petrol istasyonu oradan askeriyeye giriş var.
Evet.
İşte oradan gireceksiniz. Teknopark'ın o bölgeden, üniversitenin arka kavşağından çıkıp Aşiyan Bulvarı'ndan Hulusi Akar'a, Talas'a ve Doktor Sami İpek Bulvarı'na ulaşan kavşağa geliyorsunuz.
Çıkacaksınız. Hı
Muazzam kestirme bir kavşak. Dolayısıyla orası bir yükü alacak. Bir diğeri Büyükşehir Belediye'mizin şu anda Millet Bahçesi'nin önünden geniş açtığı bir yol var. Erciyes Üniversitesi'nin girişinin tam karşısı biliyorsunuz.
hı.
40 metrelik yol. Onun şu anda diğer bağlantısı Esenyurt tarafından açılıyor. Burası da OSB bağlantısı. Dolayısıyla bu yol başladığında benim şahsi kanaatim Yıldırım Beyazıt, Köşk, Gültepe bölgesinden, Talas'tan OSB'ye gideceklerin en az %50'si bu yolu kullanacak ve Kartal Kavşağı'nın yükü azalacak.
Yükü azaltacağız.
Bakın biz Kartal Kavşağı'nı çalıştık. Kartal, bakın bu anlattığım yol aslında ekranda görülüyor.
Hı hı.
Teknopark'la Talas Bulvarı'nı bağlayan yol. Çok güzel bir yol haline geldi. İnşallah burada.
Bisiklet yolumuz da var. Şu an radyodan dinleyenler göremiyor ama şu an Kayseradar sayfalarında, Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da hepsinde görebiliyorsunuz.
Tabii.
Güzel de bir yol olmuş. Yan tarafta bisiklet parkuruyla beraber.
Bu bisiklet parkurunun önemi şu. Buradan tekrar Hulusi Akar'dan Acıbadem'e kadar, şehir merkezine kadar kesintisiz gidebildiğiniz bir bisiklet parkuru oluştu.
Harika.
Bu çok önemli. Şu anda 40 kilometre civarında 5,5 senede bisiklet yolu yaptık.